İşte erotik görüntü bu. Dudak dudağa gelmişler. Türkiye'nin bugününün mimarları Nakşibendi, tarikatçı, daha önce Milli Selamet Partisi'nden İzmir'de aday olmuş Özal, Amerikancı, NATO'cu, her türlü yolsuzluğu yapan işkenceci Kenan Evren. Kenan Evren'le Özal buluştuğunda Özal uyanık, hayatı boyunca herhangi bir kuralı, koşulu, ahlakı olmadığı için çekmiş Kenan Evren'i, dudak dudağa bir poz vermişler. Bu pozu vererek de kendi iktidarını kurmuş. Kim? Özal. Özal bugünkü yaşadığımız neoliberal siyasetin dünyadaki simge isimlerinden biridir. Dünyadaki diyorum. Kenan Evren de faşizmin, gericiliğin, Atatürk adını katletmenin, Atatürk adına cinayetler işlemenin, Kürt sorununun derinleşmesinin müsebbibidir. Net. İşte bu fotoğraf bütün bunları anlatmaktadır. Yani Türkiye'de Diyarbakır cezaevinde, Ankara Mamak'ta, İstanbul'da askeri cezaevlerinde insanlar inim inim inlerken bu adamlar Türkiye'nin gerici yapısını adım adım kuruyorlardı. İmam hatipleri onlar çoğalttılar. Zorunlu din derslerini onlar koydular. Benim memurum işini bilir, bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler, onlar dediler. Atatürk çakması olarak dolaşarak 1980 Anayasasını %92-93 ile kabul ettiren Kenan Evren'di. Zaten hayır deme, propaganda yapma şansı yoktu. Bu adamlar, bu utanmazlar Türkiye'yi bağımsız bir devlet olmaktan çıkarıp Amerikan uşaklığı ederek altın tepside sundular. Dolayısıyla kim ki Özal'ı hayırla anıyorsa NATO'cudur, neoliberaldir, Amerikancıdır, ahlaksızdır. Kim ki Özal'a büyük siyasetçi diyorsa suç ortağıdır. Kimse ama ama bilmem ne diyorsa Özal'ın yanındaki o kadınlar bilmem ne, arım balım peteğim zart surt, işte şeyin papatyaları, Semra'nın papatyaları falan, bu zırıltıları geçeceksiniz. İşkence olurken bunu bilmiyorum diyen Nazi Almanya'sında Yahudiler katledilirken haberim yoktu demek de aynıdır. Faşist, Nazizme uygun bu iktidar bakın ne yaptı, gösterin işte barış davasındaki sanıkları. Gönder. Bu adamlar bunu yaptılar, bunu. Gördüğünüz bu solcu insanları, gördüğünüz bu namuslu, onurlu insanları insan içine çıkılması mümkün olmayan iç çamaşırlarıyla birlikte böyle yargıladılar. Ve onları yargılarlarken zerre utanma hissetmedikleri gibi bütün bunlar olurken maalesef toplum en ufak bir ses çıkartmadı. Topluma terörü bitirdik dediler. Halbuki terörün bizatihi kendisi, terörün başı Kenan Evren ve Turgut Özal'dı. Turgut Özal Türkiye'deki gericiliğin başıdır. Nakşibendiliğin lideridir. Türkiye'deki tarihsel olarak gericiliğin göstergesidir. Atatürk düşmanı bir takunyalıdır. Bunun altı çizelim.
Ve bu devrimci gençler Türkiye'de bir şekilde 1 Mayıs 77'ye kadar gelmiş ve nihayetinde Türkiye'yi ayağa kaldırmış, 60 anayasasıyla birlikte ortaya çıkmış bu iklimde aslanlar gibi direnmiş ve pek çoğu işkenceden sonra kendisine gelememiş, bir kısmı akıl hastanesine kadar gitmiş, akıl almaz işkencelerden dolayı bütün bunları yetişmiş, bütün bunları görmüş Türkiye'nin onurlu, haysiyetli insanlarıdır. Peki başka onurlu, haysiyetli insanları yok muydu? Vardı arkadaş. Şimdi göreceğiniz kare bizim tarafımızdır. İşte Tarık Akan, işte Genco Erkal, işte bu tarihi yine barış davasında bir üniversiteyi yargıladılar. Üniversiteyi. Ali Sirmen'inden, Aziz Nesin'inden, Genco Erkal'ından, Tarık Akan'ından Türkiye'nin en büyük insanlarını, en değerli insanlarını burada görüyorsunuz. 12 Eylül'de boyun eğmediler. Ve Tarık Akan yurt dışından döndü. Orada kal dedikleri halde babası askerdir, ben bunu yapmam dedi. Havaalanına indiğinde gözaltına alındı. Askeri cezaevine götürüldü. Babası asker olduğu için imtiyaz sağlamak isteyenlere karşı hayır dedi. Solcu gençler de aynı koğuşta kaldı. Yıkanmadı, bitlendi, aç kaldı. O sırada yukarı çıktığında pişmaniye duayeninin, pişmaniye güzelinin TRT Genel Müdürü olmak için evrene yalakalık yaptığını öğrendi. Evren yalakası pişmaniye güzeli bugün bize Atatürkçülük anlatıyor. Hadi oradan. Hadi oradan. Biz Tarık Akan'ın Atatürkçüsüyüz. Bir kere bunun altını çizelim. Nedir o? Mustafa Kemal'in çizdiği aydınlanmanın üzerine sosyalizmi koymaya çalışan insanlarız biz. Köy enstitülerine sahip çıkanlarız biz. Oradan denizlere, mahirlere, kaypakkayalara sahip çıkanlarız biz. Biz bütün bunlar üzerinde gezi çocuklarına sahip çıkanlarız. Senin gibi sürekli iktidara göz kırpıp gelmişsin artık 1200 yaşına, biraz otur düşün ya, ben bu ülkeye ne kötülük ettim. Düşünmezsin. Genco Erkal, Türkiye'nin anıt ismi, Türkiye'nin en büyük tiyatro insanlarından biri, defalarca yargılandı, içeri atıldı ve bu isim Türkiye'nin onurlu, haysiyetli ismi, Ankara sanatı, Rutkay abileri, Genco abileri mapushanelere, davalara muhatap olmuşken o sırada Haldun Dormen, Emel Sayın hanımefendiyle uzaktan da olsa manevi bir aşk hikayeleri falan öyle deniyor yaşarken ve bütün bunlar olurken Haldun Dormen Şensaz'ın bülbüllerini yapıp işkenceyle görüntülerinin üstünü çizmeye çalışıp görünmez kılmaya çalışmıştı. İşte o günün sanatçıları maalesef içinde çok sevdikleriniz var ve maalesef onların peşini bırakmıyor. Buyurun, mutluyuz, ülkemize hayırlı olsun. Zerrin Özel şaşırtmaz. Ferdi Tayfur şaşırtmaz. Bülent Ersoy yazık o dönem sahneye çıkma yasağı getirildi. Aç açık bırakıldı. Avukatı Deniz Baykal'dı. Ersan Erdura, Ercan Turgut, Türkan Şoray maalesef bunların içinde bunlar var. Devam.
Necla Nazır, İbrahim Tatlıses, Seyyal Taner, Ersen, Şakir Öner Günhan, Uğur Böcekleri, Meral Zeren, Yalçın Gülhan, Gülden Karaböcek, Emel Sayın, Göksel Ersoy, Sevda Karaca, Sevda Ferda, maalesef Erol abi, mutlaka Sezen Aksu her dönemin ve Zeki abiyle Metin abi de maalesef yine bu işin içinde olmuşlardı. Bakın hayat bırakmıyor peşlerini insanların. O gün mecburduk diyebilirler ama mecbur olmayanları gösterdik. Tarık abi var mecbur olmayan, Genco abi var mecbur olmayan, Aziz Nesin var, Ali Sirmen var, Türkiye'nin gazetecileri var, Uğur Mumcusu var, onurlu, haysiyetli insanları var. Darbeye karşı ayakta durmuş, korkmadan direnmiş ve ne pahasına olursa olsun boyun eğmemiş insanları var. Dolayısıyla dostlar, arkadaşlar, işte biz radikal tahammülsüz ekranlarında en hoşlanmadıkları şeyi yapıyoruz. Hatırlatıyoruz. Biz radikal tahammülsüz ekranlarında en hoşlanmadıkları şeyleri yapıyoruz. Rüyalarına, daha doğrusu kabus olmuş anları maalesef bunlar yaşandı diyoruz. Yalan söylemiyoruz. İkiyüzlülük yapmıyoruz. Yıllarca ülkesine dönemeyenler var. Yurt dışından hasretle bakanlar var. Daha sonra tabii bu acıyla birlikte, işkenceyle birlikte birçok meselede muhatap olan isimler de var. Aslında gerçek şu, Türkiye'de bizim söylememiz gereken mesele şu. Türkiye'de 12 Eylül bugün iktidarda. 12 Eylül'ün bütün tezleri ortaya çıkmış durumda. Türkiye'de siyasal İslam ve milliyetçilik kol kola girmiş durumda. Türk İslam sentezi diye uydurma işte o dönemlerde yapıldı. Laik Cumhuriyet o gün örselendi, yıkıldı, ayaklar altına alındı. Yetmedi. Bütün tarikat, cemaat başta Fethullah Gülen olmak üzere önleri açıldı. Bu örgütlenmeler okullara kadar girdi. İmam hatipler ihtiyacın çok ötesinde açılmaya başlandı. İmam ihtiyacının çok ötesinde bir meslek okulu olma kimliğini yitirdi. Arkasından Türkiye bu gericilikle birlikte sürekli daha fazla gerici oldu. Bu darbenin ardından 90'larda Tansu Çiller Kürtler için büyük bir kabus yarattı. Mehmet Ağar bunu yaptı. Köşe başında çoluk çocuk katledildi. Köyler yakıldı. Köylerde insanlara dışkı yedirildi, işkence yapıldı ve bu yaralar hiçbir şekilde sarılamadı. Yetmedi. Mamak cezaevinde Türkiye'nin en değerli isimleri, en güzel insanları, gençler katledildi. Öylesine işkenceler yapıldı ki, öylesine tablolar ortaya çıktı ki bellekten silinmez bir hale geldi. Ve bütün bunların ardından bugün bir takım tiplerin bunlar yokmuş gibi davranması işte maalesef insanın canını acıtıyor. Çıkmış Oğul Erbakan ne denir ona, robot gibi yürüyor. Hakikaten insan mı robot mu ayırt etmek çok zor. Halkımız çıkmış, halkımız şeriat istiyor demiş. Bak kardeş, ben sana bir şey söyleyeyim mi? İstediğin kadar Erbakan'ın oğlu ol. İstediğin kadar iklim sana uygun olsun. Ne olursa olsun. Bir, Türkiye'de kadınlar boyun eğmez. İki, Türkiye'de aydınlanmacı olanlar boyun eğmez. Türkiye'nin sosyalistleri, Türkiye'nin Kemalistleri, Türkiye'nin devrimci birikiminde olanları boyun eğmez. Alevilerin boyun eğeceğini zannetmiyorum. Cumhuriyetçilerin boyun eğeceğini zannetmiyorum. Kemalistlerin boyun eğeceğini zannetmiyorum. Ne yaparsan yap, ne kadar destek alırsan al, bu ülkede şeriatı dışarıdan ithal ettiğiniz isimlerle getirmeye çalışsanız bile o da olmayacak. Bu memleket bizim. Bu memleket bizim. Bu memleket bizim insanımızın. Bizim insanımız da bu memleketin ağacını, toprağını, suyunu sever. İnsanını sever. Karadeniz şimdi gerici oldu ama Karadeniz solcu evlatlarıyla övünürdü. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Dolayısıyla gerici olan yerler, gericileştirilmiş yerler tam tas tamam teslim alınamamıştır. Hopa, Artvin alındı mı? Alınamadı. Karadeniz'in dağlarında halen o devrimci insanların terzi fikrinin sesi vardır. Bu ülke milyonlarca insanıyla, üstelik Cumhuriyet Halk Partisi kurultaylarında falan Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan, Mahir, bunlarla kendilerini tarif etmektedirler. Halen milyonlarca insan. Dolayısıyla kafalarında bir sentez yapmıştır. Sizin o küçük akıllarınız anlamıyor ama şunu anlayın. Bu ülke aydınlanma devrimini az ya da çok gerçekleştirdi. Umut oradadır. Ve Türkiye bunu halledecek. Cumhuriyet Halk Fırkası'na da bir çift sözüm var. Siz ne zamanki aydınlanmaya, siz ne zamanki Tarık Akanlı, Genco Erkallı, Aziz Nesinli, Ali Sirmenli, aklınıza kim giriyorsa Uğur Mumculu ve işte bütün bunların içinde bulunduğu zemine oturursunuz. O zaman yeniden kimliğinizi bulursunuz. Bugün hani İzmir'de falan Atatürkçüyüz bilmem ne diyorlar. Aslında İzmir Menderesçidir. İzmir Demirelcidir. İzmir Anavatan Partilidir. Onlarla da oradaki baskın sermayeyle de mücadele etmek, yoksulu örgütlemek gerekir. Bunlar başarılacaktır. Başarılmak zorundadır. Nerede mi? İşte Komünist Başkan başardı. Komünist Başkan başardıysa buradaki liberal başkanlara da mahkum değiliz. O yüzden şeriat isteyenler iki kere düşünsün. Burada ne Abdülhamit'in hükümranlığı sürecektir. Burada ne saraylar, soytarılar kazanacaktır. Burada Cumhuriyet'in evlatları, köy enstitülerinden yetişenler, mapushanelerde işkence görmüşlerin evlatları, Tarık Akanların çocukları, Genco Erkanların çocukları bu ülkede bu mücadeleye devam edecektir. Kalemini satmayan binlerce insan geldi geçti. Bakın şimdi hemen Görkem'e yeniden şey yapacağım, göstereceğim, göstermesini isteyeceğim. 10 saniye sürüyor zaten. Kimler olduğunu göreceksiniz. Bakın bunlar benim seçtiğim, bende etkisi olan 10 isim. Bir gönder Görkem o 19-8'i bir görelim tekrar. Bakın kimler var? Hiçbiri kendini satmadı. Buyurun.
Tanımadığınız kimse var mı? Sevgi Soysal, Tezer Özlü, Leyla Erbil, bunları koyduk oraya. Melih Cevdet, Sabahattin Ali, Orhan Kemal, Demir Özlü, Nazım Hikmet koyduk oraya. Bunların olduğu bir coğrafyanın üzerinde oturuyoruz. Bu insanları silemezsiniz. Bunların karşısına çıkartacağını döndürüp döndürüp koyduğunuz Necip Fazıl var. Necip Fazıl'dan da bunlardan hiçbiri çıkmaz. Onu da söyleyeyim. Bu isimler büyük isimler. Bu isimler tesadüfen olmuş isimler değil. Anlatabiliyor muyum? Bu işler o kadar bedava değil. Bu işler o kadar kolay değil. O yüzden ben şeriat isterim, ben bilmem ne isterim hikayelerini bir geçin. Burada herkese şunu tavsiye ederim. Tertemiz Türkçemizi taçlandırmış olan, düşünce yazılarıyla memleketimize büyük katkı yapmış olan, Türkiye'nin dünyanın en güzel memleketi olması için elinden geleni yapmış olan bu insanlara dikkat, dikkat. Bu insanlar yaşarken şan, şöhret, para, pul bilmem ne peşinde koşmadılar. Bu insanlar haysiyetlerinin, onurlarının peşinden gittiler, kalemlerinde satmadılar. Yani Fatih Altaylı'nın kabadayılığı, pişmaniye işte şeyinin, güzelinin kabadayılığı falan bize sökmez. Tamam mı? O sen onları birilerini kandırırsın. Ama burada radikal tahammülsüz ekranda hiç kimseyi kandıramazsın. Ve buradan Sayın Kılıçdaroğlu'na da çağrım şu. Gel aydınlanmaya oturt. Gel bilimin, aydınlanmanın ışığıyla devam et. Halkımız onu aramakta. Halkımız buna inanmakta. Halkımız ancak buralardan yürürsek bir yere varacağını bilmekte. Aksi halde büyük sıkıntılar olacak. Çünkü Türkiye artık gericilikten, şeriat isteğinden, bilmem neden bıktı. Ha bunların olacağından değil. Bunu yapamazlar. İstediğin kadar içki yasağı koy. İstediğin kadar kadınlara ve kılık kıyafet dayatması yap. Çıkıyor bir milli takım, deliyor geçiyor. İstediğin kadar bütün bunları söyle, çıkıyor, haykırıyor birisi edebiyatta bir sözüyle birlikte toplumu sarsıyor. Bir gazeteci çıkıyor, hakikati toplumun önüne koyuyor. Aydınlanma budur. Bir yerden gelinir, önünüze konur. Yani siz Allah aşkına cübbeli mübbeli bir takım tiplerle falan bu ülkenin ayakta kalabileceğini mi zannediyorsunuz? Yok öyle bir dava, öyle bir hakikat yok. Dolayısıyla bunun üzerinden gidemeyiz. Biz başka bir yere gideceğiz. Başka bir yerin insanı olacağız ve bu onların dediği tarihi parantez falan diyor ya, öyle bir tarihi parantez yok. Buyurun gücünüz yetiyorsa kapatın bakalım o tarihi parantezi. Kapatamazsınız. Yani öldürseniz de, dövseniz de, sövseniz de görüyorsunuz işte Fenerbahçe Kongresi stadın adını Atatürk Stadı yaptı. Yaptı. İstediğiniz kadar siz federasyondan onay verin, istediğiniz kadar vermeyin. Gönüllerde yaptı.
Dolayısıyla bu ülkenin bir sorunu kaldı. Daha doğrusu eklemlenen sorunların dışında Kürt meselesini çözmemiz lazım. Eşit yurttaşlık üzerinden yeni bir anayasa yapmamız lazım. 1977'deki 1 Mayıs'ta Kemal Türkler'in Türkiye'yi ayağa kaldırdığı, milyonları peşine taktığı ve Türkiye'deki o hareketlerin ortada olduğu duyguyu yeniden yaratmamız lazım. Bunlar yapılabilecek işlerdir. Yapıldı. Biz görevimizi şu kadar yaptık ya da bu kadar yaptık. Gençler var. Aslan gibi gençler var. Vazgeçmeyen gençler var. İnsanlar var. Okuyanlar var. Diyarbakır'dan dünyanın en güzel okullarını kazanan 18 yaşında bir genç kızımız var. Şimdi adını hatırlamıyorum. Yani İstanbul'da plazalarda orada burada gazetecilik yapıp hayattan zerre haberi olmayan, çöp toplayan insanları sadece haber olarak bilen, bir domatesin kilosundan haberi olmayan, dahası domatesin kilosundan haberi olsa bile o domatesi hiç almamış olan çok insan biliyoruz. O yüzden gelin efendi olun, gelin haddinizi aşmayın.